Veteriner hekimleri kendi çıkarları önünde risk görenler geçmişte de bugün de şiddete başvurmaktalar.
Veteriner hekimler sağlıkta şiddete dikkat çekmek için bir günlük iş bırakma eylemi yaptı. Veteriner Hekimler Birliği ve 56 Veteriner Hekim Odası'nın yöneticileri Ankara'daki Ulus Atatürk heykeli önünde basın açıklaması gerçekleştirdi. Açıklama yapan Veteriner Hekimler Birliği Başkanı Profesör Doktor Murat Arslan, sağlıkta şiddeti kamuoyuyla paylaşmak ve seslerini duyurmak için bir araya geldiklerini belirtti.
Eş zamanlı olarak bütün ülkede bu basın açıklamasını kamuoyuyla paylaşıyoruz. Bu yaşananlar yeni değil. Geçmişten başlayan, bugün artık dayanılmaz hale gelen bir süreçtir.
Veterinerlere uygulanan şiddetin toplumun sağlık hakkına uygulandığını dile getiren Arslan yetkililere çağrı yaptı.
Yaşanan süreç biz veteriner hekimleri yıldırmış, bıktırmış ve artık bıçak kemiğe dayanmıştır. Sağlık çalışanları için düzenlenen yıpranma payı, ek gösterge, maaş iyileştirmesi ve benzeri bütün özlük hakları konularında ve sağlıkta şiddet yasasında veteriner hekimler kapsam dışı bırakılmış ve dışlanmışlardır.
Antalya'da da veteriner hekimler Kanza Parkı'nda bir araya geldi. Açıklamayı Veteriner Hekimler Odası Başkanı Murat Karabayoğlu yaptı.
Bu yaşananlar yeni değil. Geçmişten başlayan, bugün artık dayanılmaz hale gelen bir süreçtir. Yaşanan bu şiddet biz veteriner hekimleri artık yeter dedirtecek noktaya gelmiş.
Amed'de Dağkapı Meydanı'nda yapılan eylemde açıklamayı Veteriner Hekimleri Birliği üyesi Dürüye Yalçın Erkek okudu.
Bizler linç ve darp ediliyor, daha ötesi öldürülüyoruz. Ve bizlerle birlikte aslında halk sağlığı da ölüyor.
Urfa Veteriner Hekimler Odası önünde yapılan açıklamayı da Oda Başkanı Abdullah Açıkgöz yaptı.
Yaşanan bu şiddet biz veteriner hekimleri artık yeter dedirtecek noktaya getirmiş. Birçok meslektaşımız ya mesleğini bırakmış, başka işlere yönelmiş ya da yurt dışına gitmeye başlamıştır.
Sefalet ücreti dayatmasını reddeden Ağaç AŞ işçilerinin Saraçhane Parkı'ndaki direnişi 8. gününde. İşçiler bu sabah Yeni Kapı'dan direniş alanları olan Saraçhane Parkı'na yürüdü. Öğleden sonra ise sendika yaptığı açıklamayla diğer İBB işçileriyle eşit ücret ve yan haklar talebiyle Saraçhane'de başlattığı direnişin 8. gününde zaferle sonuçlandığını duyurdu. Dersim'de kölece çalışma koşullarına ve sefalet ücreti dayatmasına karşı Enerji Sen üyesi FEDAŞ işçilerinin direnişi bugün 13. gününde. Sabahın erken saatlerinde yapılan açıklamada konuşan Enerji Sen Genel Sekreteri Emin Atsız bir hukuksuzlukla karşı karşıya olduklarını söyledi.
Bir hukuksuzluk ile karşı karşıyayız.
Taleplerimizi bir ay öncesinden bildirmişiz ama taleplerimize herhangi bir dönüş olmamış. Bu kadar hukuksuzluğu işleyen işveren dönmüş bize diyor ki siz hukuksuz bir biçimde bağırıyorsunuz.
FEDAŞ işçileri hedef göstererek halkı kışkırtmaya çalışırken Dersim Emek ve Demokrasi Platformu bileşenleri enerji işçilerine destek ziyaretinde bulundu.
Çözümsüzlüğün asıl adresi Fırat Aksa'dır. Evimize gelen fahiş faturanın sorumlusu da bu şirkettir.
Tanzanya Demiryolu projesinde 7 aydır ücret alamadıkları için yapı merkezi önünde eyleme başlayan Dev Yapı İş üyesi işçilerin direnişi 6. gününde sürüyor. Direnişe desteğe gelen müzik emekçisi Güven Kargın da işçilerle birlikte türküler söyledi. Kadıköy Belediyesi işçileri dayatılan sefalet ücretlerine mahkum edildikleri açlık ve yoksulluğa karşı eyleme geçti. Sabah saatlerinde iş bırakan belediye işçileri Kadıköy Belediyesi'ne geçinemiyoruz, ek protokol istiyoruz yazılı pankart astı. Genel İş İstanbul Anadolu Bir Nolu Şube Başkanı Nazan Gevher Çam, aylardır geçinemediklerini anlatmaya çalıştıklarını söyledi.
Her şey güllük gülistanmış gibi gösterilip belediye şirket işçilerinin hakları 4 yıldır yenilmeye devam ediyor. Sonuç geçinemeyen, her yerde direniş başlatan belediye şirket işçileri.
Antep Başpınar'da da ek zam talebiyle 18 Ağustos'ta iş bırakıp talep ettikleri ücreti kabul ettiren Erkaplan Halı işçilerine sendikadan istifa edin baskısı sürüyor. İşçiler bu sabah da fabrikaya alınmadı.
Kaç kuruş para veriyor sana? Ekmeğini kim veriyor sana?
Tamam dostlar, şimdi sendikanın bir zararı ne zararı var yani?
Ya benim sendikadan, mendikadan ne işim var arkadaş?
Patrona ne zararı var?
Bir Tek Sen Genel Başkanı Mehmet Türkmen de patrona ve fabrika yetkilerine seslenerek suç işliyorsunuz dedi.
Bu sendika düşmanlığından, bu yasa ve kanun tanımaz tutumunuzdan vazgeçin. İşçi arkadaşlarımız girip çalışmak istiyor ama işçi arkadaşlarımızın hangi sendikaya üye olup olmadığını sormaya hakkınız yok.
Öte yandan Türkiye Gazeteciler Sendikası ve Sputnik Türkiye Bürosu arasındaki toplu iş sözleşmesi görüşmelerinde anlaşma sağlanamaması üzerine başlayan grev 5. gününde sürüyor. Dayanışma çağrısı yapan gazeteciler kazanana kadar grevin süreceğini belirtti.
Kamu Emekçileri Sendikaları Konfederasyonu Mersin Şubeler Platformu milyonlarca memur ve memur emeklisini ilgilendiren son zam teklifi öncesinde memurların taleplerine dikkat çekti. KESK Mersin Şubeler Platformu adına konuşan Eğitim Sen Mersin Şube Başkanı Mahmut Sümbül, kamu emekçileri bir kez daha sefalete mahkum edilecek dedi.
Hükümet 6 milyonu aşkın kamu emekçisi ve emekliyi açlığa, yoksulluğa ve antidemokratik uygulamalarla soluksuz bırakmaya devam ediyor.
İlk teklifteki oranlara birer puan ekleyerek TİS masasıyla dalga geçtiler diyen Sümbül sözlerini şöyle sürdürdü.
Şu ana kadar yaşananlar bir kez daha iktidar ve yandaşı konfederasyonlar arasında danışıklı bir dövüş olduğunu göstermektedir.
Bu zulme karşı sessiz kalmayacaklarını, alanlarda olacaklarını belirten Sümbül, yarın Ankara'da bakanlık önünde kitlesel basın açıklaması yapacaklarını duyurdu.
Yarın bölge illerimizden gelecek arkadaşlarımızla birlikte Ankara'da Çalışma Sosyal Güvenlik Bakanlığı önünde kitlesel basın açıklaması yapacağız.
Bugün ve yarın iş yerlerinde grev sandıkları kurarak oylama yapacaklarını belirten Mahmut Sümbül, tüm kamu emekçilerini birlikte mücadeleye çağırdı.
Tüm kamu emekçilerini yoksulluk sınırı üzerinde insanca yaşama yetecek bir ücret, güvenceli istihdam, demokratik bir çalışma yaşamı, grev hakkıyla tanımlanmış gerçek toplu sözleşme sistemi için her adımda omuz omuza vermeye davet ediyoruz.
TMMOB Amed İl Koordinasyon Kurulu Maraş merkezli depremlerde hasar alan binaların yıkımına ilişkin basın toplantısı düzenledi. Açıklama yapan Çevre Mühendisleri Odası Eş Başkanı Nurcihan Yıldırım, depremde Amed'in ciddi zarar gördüğünü belirtti.
Kentimizdeki 152.937 binada hasar tespit çalışması tamamlanmış ve yapılan incelemelerde 22 binanın yıkıldığı, 66 binanın acil yıkılması gerektiği, 3252 binanın ağır hasarlı olduğu, 2828'in orta hasarlı olduğu, 32.652 binanın az hasarlı olduğu tespit edilmiştir.
Yıldırım, acil yıkım kararı verilen binaların yıkımına ilişkin sürecin yönetilemediğini söyledi.
Yıkımların plansız yapılması ve molozların kontrolsüz bir şekilde hafriyat alanlarına boşaltılması bunun ilk göstergesi olmuştur. Daha sonra yıkılma tehlikesi bulunan ağır hasarlı yapılarda güvenlik tedbirlerinin alınmaması, çocukların bu alanlara girip çıkması, çevresindeki taşıt ve yaya trafiğinin devam etmesi de büyük tehlike oluşturmuştur.
Kontrolsüz yapılan yıkımlarda insanların hayatının tehlikeye atıldığını kaydetti.
Bu kontrolsüz ve usulsüz gerçekleştirilen yıkım işlemleri sırasında asbest başta olmak üzere insan sağlığı için zararlı olan birçok tehlikeli yapı malzemesi toz şeklinde etrafa saçılmaktadır. Yıkım esnasında kesintisiz sulama yapılması zorunlu iken sulama araçlarının yıkımda olmadığını görmekteyiz.
Çevre Mühendisleri Odası Eş Başkanı Nurcihan Yıldırım, sahadaki gözlemlerine ilişkinse şunları aktardı.
Geri dönüşümü paraya çevirebilecek malzemeler dışında başka malzeme sökümü yapılmadığını görmekteyiz. Tüm bunlarla beraber yıkım yapılan alanlarda çevre güvenliğinin alınmaması, iş sağlığı ve güvenliğine uyulmaması, alanda çalışan emekçiler başta olmak üzere bütün vatandaşlar için çok ciddi tehlikeler oluşturmaktadır.
Halkın olumsuzlukları şikayet edebilecekleri muhatap bulamadıklarına dikkat çekti.
Zira kentteki belediyelere kayyumlar atandığından ve kayyumların halka hesap verebilirlik kaygısı olmadığından dolayı yaşanan mağduriyetler görmezden gelinmektedir.
Nujiyan Yıldırım, kent ve yaşam savunucuları olarak yıkım işleminin yasal düzenlemeye uygun yapılması için çağrı yaptı, İhmali olan yetkililer hakkında hukuki süreç başlatacaklarını duyurdu. AKP eski milletvekili İbrahim Halil Yıldız'ın koruma ve yakınları tarafından eşi ve iki oğlu katledilen Emine Şenyaşar'la saldırıdan yaralı kurtulan oğlu Yeşil Sol Parti Urfa Milletvekili Ferit Şenyaşar'ın Ankara'da sürdürdüğü adalet nöbeti 28. gününde. Adalet Bakanlığı'na gelen Emine Şenyaşar katillerin yargılanmasını, 5 yıldır tutsak olan oğlu Fadıl Şenyaşar'ın ise serbest bırakılmasını istedi. Ancak polis bugün de Emine Şenyaşar'ın ve destek için gelen avukatların Adalet Bakanlığı'na girmesini engelledi. Bir süre bakanlık önünde oturma eylemi yapan Emine Şenyaşar meclise gitti. Polisler Şenyaşar'ı meclise kadar takip ederek taciz etti.
Suruç katliamı 97. ayında. Kobani'yi yeniden inşa için çıktıkları yolda katledilen 33 düş yolcusu bir kez daha Kadıköy Halit Ağa Caddesi'nde anıldı. Suruç Aileleri İnisiyatifi her ay olduğu gibi bu ayda Suruç için adalet mücadelesinden vazgeçmeyeceklerini kaydetti. Söz alan Suruç yaralısı Koray Türkay, 97. adalet arayışında maruz kaldıkları haksızlıkları ve baskıları aktardı.
Hiçbir şekilde Suruç katliamı aydınlatılmıyor. Suruç katliamı halının altına süpürülmek için bir tiyatro ortaya konuluyor mahkeme salonlarında.
Türkay, tek kişi kalsak da bu nöbet sürecek dedi.
Mücadeleyi devam ettirdiğimiz için bu iktidar tarafından terörist ilan edildik, suçlu ilan edildik ve ailelerimiz gözaltına alındı, yaralılarımız gözaltına alındı ve tutuklandı.
Basın metnini okuyan Suruç'ta oğlu vatanı kaybeden Murat Budak, talepleri sıralayarak şunları söyledi.
Taleplerimizi her yerde dile getirmeye, Suruç katliamının failleri yargılanana kadar adalet mücadelesini yükseltmeye devam edeceğimizi yineliyoruz.
Suruç için adalet, herkes için adalet. Hiçbir düş yarım kalmayacak.
Açıklamanın ardından 33 düş yolcuları için bir süre oturma eylemi yapıldı. Düş yolcularının isimlerinin tek tek sayıldığı anmada yaşıyor denildi.
Çağdaş Aydın, Duygu Tuna, Ece Dinç, Erdal Bozkurt.
Adana'nın Merkez Seyhan ilçesindeki HDP ile Yeşil Sol Parti'nin ortak kullandığı daireye yönelik saldırı girişiminde bulunan AC adlı kadının TEM'den Asayiş Şube'ye götürüldüğü belirtildi. Dün saat 10 sıralarında çıktığı dairenin önünde 15 dakika boyunca bekleyen kadın çantasından içerisi yanıcı ve patlayıcı sıvı dolu 3-5 şişeyi çıkartıp kapıya bırakmıştı. Daha sonra binadan ayrılan kadını partililer yanında bulunan başka bir kadınla birlikte Abidin Paşa Caddesi'nde bir otobüs durağında yakalayıp polise teslim etmişti. Adana İl Emniyet Müdürlüğü'ndeki TEM şubeye götürülen kadınlar ifadesi alındıktan sonra terörle bağlantısı yok denilerek Asayiş Şube'ye devredildi. AC'nin yanında bulunan kadın ise ifadesi alındıktan sonra olayla ilişkisi olmadığı gerekçesiyle serbest bırakıldı. Saldırı girişimi sonrası polis abartmayın derken Adana Valiliği AC'nin akıl sağlığının yerinde olmadığını iddia etmişti. Partililer tarafından yakalanan AC'nin ilk sözleri ise siz kimsiniz, beni polisler gönderdi, sizi kim gönderdi şeklinde olmuştu.
Tekirdağ F tipi kapalı hapishanesinde tutsak olan Bayram Kaymaz'ın annesi Medine Kaymaz, hapishanedeki baskı ve hak ihlallerine ilişkin İHD İzmir Şubesi'nde basın toplantısı düzenledi.
İşkence li wan dibe, derdê xwe nikarin bêjin, nikarin mesela tedawî nabin. Yani tişkî bixwazin nadin wan, tiştê nepaqij dixin nav xwarina wan. Wedê dikevin hemamê, hin heqê ceyranê didin, hin nêlin têr xwe bişon. Yani nikarin têr av vexwin, her tiştî îşkence li ser wan e.
80 yaşındaki Medine Kaymaz bir saatlik görüş için İzmir'den Tekirdağ'a gittiğini kaydetti.
Ji bo saetkê du roja bi rê derim têm, du roja. Du şev û du roja heya têm ez nerim jî ez naqedînim. Hin ji ber mesref em ne dixema mesref de ne, hema ez nikarim dûr e. Du roja bi rê de Tekirdağ ji bo saetkê. Wê saetê jî sê çar cara li cilê me digerin. Wê tişkî bibî qebûl nakin. Hinek cil bibî gerek tu ji ba wan bikirî.
Medine Kaymaz, çocuklarımıza yapılan bu zulmü kabul etmeyeceğiz dedi.
Ehlê dewlet emrê wan heye, ew ê wan heye, hema ji ber vê zilma bêhiqûqê em serê xwe danînin. Ne em û ne zarokê me.
Medine Kaymaz, Kürt Halk Önderi Abdullah Öcalan üzerindeki tecride dikkat çekti. Öcalan özgür olursa cezaevlerinde de baskılar son bulur. Artık çocuklarımız üzerinde yürütülen adaletsizlikler son bulsun dedi. İHD İzmir Şubesi Eş Başkanı Ali Aydın da tutsakların özellikle ailelerinden uzak kentlere gönderildiğini belirtti.
Tıltemir Askeri Meclisi Komutanları şehadetlerinin ikinci yıldönümünde Tıltemir'de düzenlenen törende anıldı. Halk Şehit Aileleri Meclisi önünde toplanarak Tıltemir Askeri Meclisi Halkla İlişkiler Merkezi'ne yürüdü. Yürüyüşe Tıltemir Askeri Meclisi, şehit aileleri ile çok sayıda kurum ve kişi de katıldı. Anma töreninde konuşan Şehit Aileleri Meclisi Eş Başkanı Ahmet Hema Hasan, Türk Devleti'nin hava saldırısında şehit düşen 5 savaşçıyı andı, onların yolundan gideceklerinin sözünü yineledi. Tıltemir Askeri Meclisi Komutanlarından Mehmet Hasan El Hasan ise bugün işgalci Türk Devleti ajanları tarafından şehit edilen 5 şehidimizi anıyoruz. Özgür düşüncenin, ortak yaşamın, halkların kardeşliğinin yayılmasını o şehitlerden öğrendik dedi. El Hasan, zafer elde edilene kadar şehitlerin yolundan devam edeceklerine söz verdi.